Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle çok güzel bir üç D battaniye örneği paylaşacağım. Bu örneği daha önce hiç görmedim. Yani hiç değil de görmemişsinizdir. Ben de görmemiştim. Çok hoşuma gitti. Sizinle paylaşmak istedim. Ee, belki görenler vardır ama çok sık paylaşılan bir örnek değil. Ama ben çok beğendim. Şimdi şöyle arkadaşlar, zincir çekiyoruz. Zincirimiz normal e, şeyde olsun, sıklıkta olsun. Çok sıkı da değil, çok gevşek de değil. Normal. Bebe, <clears throat> bebe ipinden yaptım ben. E, tığım da üç numara. Çok ince tığ kullanmayın bunu arkadaşlar. Şöyle biraz çekeyim. Bu kadar zincir bana yeter. Şimdi arkadaşlar şuradan ee, üç tane zincir bırakıyorum. Başını doladım. bir, iki, üç tane zincir bıraktım. Dördüncü zincirime şöyle trabzan yaptım. Tekrar aynı yere bir trabzan daha yaptım. iki zincir, aynı yere sık iğne. Başını doladım. bir, iki tane bırakıyorum. Şu üçüncü e, zincirime trabzan, tekrar bir trabzan daha, bir, iki zincir, aynı yere sık iğne. Örneğimiz bu şekilde başlıyor. Şey, zincirini istediğiniz kadar çekebilirsiniz. Sonra örneği kuruduktan sonra kesersiniz kalanları. Başını doladım. Yine iki şey bıraktım. Üçüncü e, zincirime battım. İki trabzan yaptım. Bir, iki zincir, aynı yere bir sık iğne. Başını doladım. Başa kadar böyle yapalım arkadaşlar. İlk sıramız bu, bu şekilde. Bütün sıralar aynı ama kuruluşu böyle. Başını doladım. Yine üçüncü zincirime battım. İki tane trabzan, bir, iki zincir, bir sık iğne. En sonunda da iki tane bırakıyorum zincir, bir tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Şöyle bir görünüm oluyor arkadaşlar. Ondan sonra bir, iki, üç zincir çektim, döndüm. Şuradaki yuvamın içine bir, iki zincir, pardon, iki trabzan, iki zincir, aynı yere tek, aynı yere değil pardon, iki trabzan yaptıktan sonra şuradaki iki tane trabzanımız var. Şuna şöyle bir sık iğne trabzan içinden geçerek başını doladım. Yine şu yuvamın içine yuvamın içine bir, İki tane trabzan. Bir, iki zincir. Şimdi şu iki tane trabzanım var. Şu trabzanımın içine bir tane sık iğne. Örneğimiz hep böyle gidecek. Hem arkadan hem önden aynı örnek. Çok kolay arkadaşlar. Hiç örgü bilmeyenler bile bunu çok rahat yapabilir. Battaniye, yelek örneği, atkı örneği, her şey yapabilirsiniz bundan. Şapka, yani bebekle ilgili sizin kendiniz bir yetişkinler için de olan her şey yapılabilir. Çok güzel ve kullanışlı bir örnek. Şimdi arkadaşlar en son buraya geldikten sonra başını doladım. Şuradaki zincirimin içine şöyle bir trabzan yaptım. bir, iki, üç. Döndüm. Başını doluyorum. Yine şu yuvamın içine bir, iki, iki zincir, iki tane trabzan, iki zincir. Şurayı tekrar sık iğne. Başına doladım. Yuvamın şu yuvanın içine iki zincir. Şu iki trabzanımın önde olana şuna bir tane sık iğne. Çok güzel görünümü. İki renklisini de deneyeceğim arkadaşlar. Onu da paylaşacağım sizinle inşallah. Ben şimdi tek renkten yaptım. Onu da merak ediyorum. İki veya üç renkten yapmayı düşünüyorum. Onu da paylaşacağım sizinle. Çok kullanışlı bir örnek. Bunun pardon özür. Burada zincir yok. En son sık iğneyi battıktan sonra başını doladım. Şuradaki zincirimin içine bir tane trabzan yaptım. Kenarlarım şöyle düzgün olsun diye arkadaşlar. bir, iki, üç. Başını doladım. Yine şu yuvamın içine iki tane trabzan, bir, iki zincir, trabzanımın içine sık iğne. Örneğimiz hep bu şekilde devam edecek. Yapması çok kolay ve yumuşacık oluyor. Hem de çok güzel bir örnek çıkıyor.
Evet, iki tane trabzan yaptım. İki zincir, buraya sık iğne. Şimdi örneğimize bakalım ve arkadaşlar, pardon, burada zincir yok, başını doladım. Şuradaki üç tane zincirimin tepesine, içine değil, şu tepeye batalım. Kenarlarımız düzgün olsun. Şöyle bir görünüm oldu arkadaşlar. Arkası da böyle. Ben şimdi şu ipimle yaptım. Mor bir iple yaptım. Şöyle arkadaşlar, çok güzel bir örnek oldu. Gördüğünüz gibi çok esnek, çok güzel ve kullanışlı bir örnek. Ee, arkası da bu şekilde. Aynı arkası ve önü. Hiç yani ekstradan bir şey yapacağımız bir şey yok buna. Her şeyiyle mükemmel bir örnek. Kenarlar gayet düzgün. Hemen kenar örneğine uygun bir kenar şeyi var. Düzgün çünkü direkt kenar örneği yapılabilir. Bu örneği çok beğendim arkadaşlar. Bunu yelekte kullanmak istiyorum ben. Bebek yeleğinde şapka ve takım olarak yapılması yapılabilir. Şimdi arkadaşlar benim anlatacaklarım bu kadar. Ee, kanalımı beğeniyorsanız abone olun lütfen arkadaşlar. İnşallah daha güzel, daha iyi videolarda görüşürüz sizinle. Ee, beğeni ve yorumlarınızı atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.